Transfer Plus ekranlarından e, herkese selamlar. E, biliyorsunuz bir süredir yoktuk, video yüklemiyorduk. E, Kahramanmaraş merkezli e, on ilimizi etkileyen büyük deprem hepimizi sarstı. E, o yüzden bir süre uzak kaldık videolardan ama e, izleyicilerimizden ve e, sosyal medyada artık şöyle yorumlar görmeye başladık. E, biraz da olsa hani futbolla ilgilenip kafamızı dağıtalım. Hatta burada Emre isimli izleyicimiz de söylemiş, hani bu kötü günlerde moralimizi Galatasaray'la düzeltelim diye. Öncelikle e, tüm milletimizin başı sağ olsun ve geçmiş olsun diyeyim ben. E, sözü sana bırakayım Zeki abi.
Teşekkür ederim kardeşim. Ee, yani ulusumuzun, ülkemizin başı sağ olsun. Ee, bana göre dünyanın e, en büyük depremlerinden biri, hatta en büyük depremi de diyebiliriz. Coğrafyamızın neredeyse e, beşte birini kapsayan, yüz ölçümü olarak kapsayan, az önce senin söylediğin gibi on ilden e, şiddetli bir şekilde hissedilip e, maalesef vefat eden e, binlerce vatandaşımızın, e, on binlerce yaralımızın olduğu çok büyük bir depremden bahsediyoruz. E, tabii ki e, yani depremde hayatını kaybeden ailelere, insanlara, e, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dileyelim. E, yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar dilerim. Hepimiz elimizden geleni yaptık. Tabii ki e, orada bulunmayı çok isterdik ama e, düşünsenize herkesin akın akın oraya gitmesi demek oradaki e, enkaz e, çalışmalarını sekteye uğraması anlamına gelir. E zaten olağanüstü hal ilan edildikten sonra kontrollü bir şekilde o illere giriş çıkışlar yapılmaya başlandı. Ama çok büyük üzüntü duyduk. Zaten deprem ülkesiyiz. Ee, yani on yedi Ağustos depreminde de ben Yalova'da yakalanmıştım. Ee, orada da e, yani eniştemi ziyarete gittiğimde orada da e, kaldığımız ev yan yatmıştı. Etrafta bir sürü e, yıkılan binalar vardı. Çok gerçekten e, o anlar geldi tekrar arkada, aklıma. Uzun yıllar onun etkisinde kalmıştım. E, yani deprem felaketini unutamıyoruz. Unuttuğu, unutmaya çalıştığımız anda yeni bir deprem oluyor. E, deprem ülkesiyiz sonuçta. Bir sürü fay hattının üzerinde yaşıyoruz. İşte İstanbul için e, artık e, geri sayıma geçildiği söyleniyor. Kimi uzmanlara göre iki bin otuz e, yılına kadar İstanbul'da bir depremin olacağı söyleniyor. Hazırlıklı mıyız? E, kentsel dönüşüm bütün hızıyla devam ediyor. Hazır olmaya çalışıyoruz ama sonuçta dediğimiz gibi e, otokontrolünü yapmamız lazım bu işin. Yani oturduğumuz evin, apartmanın, sitenin neyse işte oturduğumuz yer, mesken, e, oranın müteahhitliği iletişim kurup binamız dayanıklı mı onun kontrolünün yapılması lazım. Yeni yapılan binalarda denetleme ne şekilde yapılıyor, onları da yakından inceleyip e, gerekirse kaçak yapılaşma varsa, ne bileyim işte müteahhitler çok dikkat etmiyorsa gerekli merciler onların da e, uyarılması konusunda e, vatandaş olarak üzerimize düşeni yapmamız lazım. Ama e, dediğimiz gibi çok büyük bir acı yaşıyoruz ama e, acı yaşarken de bir yandan e, bütün sektörlerde üretimin devam etmesi gerekiyor. E, çünkü oradaki yaraları sarmak için de yani e, ekonomimizin güçlü olması gerekiyor. Evet, yardım var ama ülke ekonomisi için de her sektörde herkesin de çalışması gerekiyor. Bizim sektörümüzde haber sektörü. Ee, bizim habercilerimiz, grubumuza ait televizyonların habercileri, gazetelerin habercileri oradan taze bilgiler aktarıyor sonuçta. Bizler de gazete hazırlıyoruz. İşte elimize gelen bilgileri işte şimdi az, az sonra Galatasaraylı kardeşlerimizle paylaşacağız. Onlar da eminim çok üzgünler ama bir taraftan da işte Mart ayının başında ligler tekrar başlayacak. Çünkü insanların e, en büyük e, stres atma e, kaynaklarından biri de futbol ve spor. Spor organizasyonlarında devam etmesi gerekiyor. Evet, e, ülke olarak belki çok kötü günlerden geçiyoruz, yastayız ama e, kendimizi e, bırakıp da e, kenara çekilmememiz de gerekiyor. Çalışmamız, e, ülkemiz için de çalışmamız gerekiyor. E, biz de haberciler olarak üzerimize düşen görevleri yerine elbette ki getireceğiz. Çünkü dediğim gibi bir taraftan da hayat devam ediyor. Herkes işine gidip geliyor, e, haber alıyor. İşte takımlar bir taraftan çalışıyor. İşte Perşembe günü işte Trabzonspor'un Basel'le oynayacağı bir maç var. O konuda da e, bütün kulüpler tek yürek, tek ses oldu. Bu depremin bize öğrettiği bir şey var. E, hırsların, e, işte gerginliklerin, kavgaların ne kadar gereksiz olduğunu gördük. E, insan canının pamuk ipliğine bağlı olduğunu, e, yarına çıkmamızın hiç hiçbirimiz için e, garantisinin olmadığını gördük. Yani yarına çıkacağımızın hiç kimse için garantisi yok. O yüzden de e, depremden önce özellikle e, şampiyonluk adayları Fenerbahçe ve Galatasaray arasında yaşanan o demet savaşları bir anda bu depremle birlikte dostluğa ve kenetlenmeye bıraktı. E, bir kardeşlik köprüsü oluştu. E, tek ses, tek yürek olduk. Niçin? Afetzedeler için, deprem bölgeleri için. Ve e, hepimizin aslında e, kardeş olduğunu gördük. Kulüp başkanlarının işte bu e, yardımlaşma konusunda nasıl seferber olduklarını gördük.
İşte en son işte dört büyük kulübün e, forma tasar, tasarlaması konusunda plan yaptıkları, işte hepsinden gelirler depremzedelere gidecek. İşte Trabzonspor Basel maçının gelirlerini depremzedelere gönderecek.
Her formalı insan olacak Zeki abi tribünlerde.
Yani
Galatasaraylısı, Fenerlisi, Beşiktaşlısı.
ya bu aynen böyle.
Görmek istediğim insanlar.
İşte Trabzonspor'un internet sitesinde paylaştığı bir e, video Fenerbahçe e, internet sitesinde de paylaşabiliyor artık. Galatasaray'la Fenerbahçe arasında sıkı bir dostluk. İşte Beşiktaş aynı şekilde birlikte yardım topladılar. Birlikte e, yardım tırlarını e, deprem bölgesine gönderdiler. Harika şeyler oluyor. Bu deprem aslında e, gerginlikleri bitirip e, dostluk köprüsü kurulmasını sağladı. Büyük kulüpler ve diğer kulüpler arasında. Çünkü büyük kulüpler arasında dostluk olunca zaten diğer kulüpler de otomatikman örnek aldığı için işte dışarıdaki taraftarlar için de e, böyle bir durum var. Gerginlikler bitti. Herkes e, tek ses tek yürek oldu. Bu çok iyi oldu yani dostluk açısından. Çünkü e, bayağı e, sabırlar gerilmişti. Taraftarlar, işte e, yönetimler her alanda işte e, maçlardan sonra büyük gerginlik olabiliyordu. E, bu dostluk köprüsünün kurulması e, güzel bir sonuç. Yani sonuçta e, hepimiz dost olduğumuzu, aynı ülkede yaşadığımızı, e, aynı e, ülke için, ülke menfaatleri için yaşadığımızı gördük. Bu en güzel oldu. Şimdi gelelim e, tabii ki Galatasaraylıların transferle ilgili beklentiler var. Çünkü bir taraftan da lig başlayacağı için e, on beş gün sonra Galatasaray'da hazırlıklarını sürdürüyor. İşte transfer dönemi uzatılmıştı. Transferler yapılacak. İşte ligden çekilen, deprem nedeniyle ligden çekilen kulüplerden yabancı futbolcular için işte ekstra onlar e, yabancı sınırına takılmadan bir kontenjan açılmıştı. E, oradaki yerli ve yabancı futbolculara da talep var. Onları da konuşacağız. E, daha önce defalarca videosunu çektiğimiz e, Di Maria vardı. Angel Di Maria konusu. Hep demiştik ki Erden Timur e, bu transferi de bir şekilde bitirecek. E, Galatasaray için rüya gibi görünen transferler de e, sezon sonunda bitecek diye. Di Maria da e, bir proje aslında. Icardi gibi. E, Galatasaray e, şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa ki e, gruplara kalabilmek için e, güçlü bir <clears throat> takım kurmak istiyor. Transferlerine devam ediyor. E, bunlardan işte Zaniolo'yu biliyorsun zaten.
Evet.
E, o da hani bir anda e, muhteşem, maliyetli, müthiş bir transfer, genç bir oyuncu Galatasaray kadrosuna kattı. E, Di Maria konusunda da Erden Timur'un e, Yani bu deprem felaketinden önce e, T F F heyetiyle e, Galatasaray Kulübü'nden işte Erden Timur ve diğer kulüplerden de temsilcilerin katıldığı e, bir gezi olmuştu e, Avrupa'ya. E, orada işte Paris'te e, e, aslında Paris bir üs, üs olarak kurulmuştu orada ve e, T F F heyeti ve diğer kulüpler döndükten sonra e, Erden Timur Sportif A Ş, Galatasaray Sportif A Ş e, Başkan Vekili e, burada e, Angel Di Maria ve e, eşiyle tanışıyor. Ailesini yemeğe davet ediyor. Birlikte yemek yiyorlar. E, Di Maria'nın küçük kızına e, Erden Timur e, hediye veriyor. Küçük kızıyla çok ilgileniyor çünkü biliyorsun e, Real Madrid forması giyerken Angel Di Maria kızı hastalanmıştı. İki ay hastanede yatmıştı.
Evet.
Günde iki üç kez Di Maria e, hastaneye kızının e, sağlık durumuyla gidiyor. E, onunla ilgileniyordu. Kızı Di Maria için çok önemli. O yüzden e, bir anlamda kaleyi içten fethetmek için de e, hediye verip işte birlikte yemek yedikten sonra Di Maria'nın e, bundan sonra hani e, ben de İstanbul'a geleceğim, sizinle e, bu yemeklere devam edelim, birlikte aile yemeği yiyelim diye Erden Timur'un davetine de e, olumlu cevap vermiş. Yani şu an için bir transfer konuşulmamış ama işler sıcak tutulduğu için de e, Di Maria e, için Galatasaray yönetimi sezon sonunda harekete geçecek ama e, Erden Timur e, Di Maria ile e, görüşmelere, yemek yemeye başlamış. Onu söyleyeyim.
Sezon sonunda çok büyük hazırlıklar var Zeki abi zaten. Adama Traore ismi de konuşuluyor biliyorsun.
Evet.
Galatasaray eskisi gibi plansız programsız değil, e, büyük isimlerle aile ortamı oluşturularak kurduğu görüşmelerle sezon sonunun bile görüş e, transferlerini hazırlıyor aslında.
Aynen öyle. Ee, işte e, yine Gaziantep ligden çekilen Gaziantep e, Spor'un kalecisi Güven, Günay Güvenç'le de Galatasaray kiralık olarak anlaştı. E, sezon sonuna kadar. O transferde e, açıklanması an meselesi. Onu da ifade edelim. E, iyi bir kaleci, iyi bir sezon geçiriyor. otuz bir yaşında daha. E, sözleşmesinin bitmesine de iki yıl var. Onu da söyleyelim. Ee, bir isim daha var yine bugün e, ulaştığımız bir isim. Christian Pulisic Chelsea'den. yirmi dört yaşında sağ kanat oyuncusu, Amerikalı oyuncu. Ee, bununla ilgili de Galatasaray'ın e, bir girişim olacağı söyleniyor. Gündemine gelmiş. E, onu da söyleyelim. E, yine onun dışında e, verebileceğimiz isimlerden e, Yani
Adekugbe de olabilir bu arada Zeki abi, biliyorsun zaten yerli sayılacak.
o e, evet o, o bayağı o, o da bayağı üç dört gün önce yaptığımız bir haberdi.
O da zaten gelecek gibi.
Onu bayağı yaptık artık. Zaten Galatasaraylılar haberdar olduğu için çok da e, o konuyu açmadım. Çünkü iki üç gündür işliyoruz biz onu e, Fotomaç'ta da. E, yani Galatasaray bir kaleci alacak. E, çünkü Muslera'nın durumu, evet Muslera lig ötelendiği için e, dört hafta deniyordu. Sonuçta ben Muslera'nın en fazla bir iki maç kaçıracağını düşünüyorum. E, Mart ayında zaten bir de e, milli maçlar nedeniyle lige ara verilmesi gündemde.
Milli ara var.
Yani Muslera dedi hem iyileşecek hem de çok fazla maç kaçırmayacak ama e, Günay Güvenç transferinin de ben e, gerçekleştiğini düşünüyorum. Adekugbe de olabilir. İyi bir oyuncu. E, zaten Galatasaray ya da işte e, Trabzonspor'un da işte Lazar Markovic transferi var.
Hı hı.
E, bu transfer bir anlamda da oradaki e, kulüplerdeki oyuncuların e, boşta kalmaması, o kulüplere katkı. Yani oyuncular bir taraftan oynayacaklar ve yeni sezonda kaldıkları yerden devam edecekler. Bu iş için de önemli. E, kulüpler bir anlamda e, hem o e, ligden deprem nedeniyle, deprem felaketi nedeniyle ligden çekilmek zorunda kalan kulüplere bir nevi el uzatmış oluyorlar. Yani e, çok fazla belki ihtiyaçları olmasa bile bu transferleri yapıp hem oyuncularını hazır tutacaklar hem de diğer taraftan da oyuncular e, boşta kalmayacak ya da başka bir yere gitmeyecek. Ligde gözlerinin önünde olacak, performanslarına bakacaklar. Bu da dostluk adına çok çok önemli. Bunları da ifade edelim. E, depremin yaraları elbette ki sarılacak. E, bugünleri hep birlikte atlatacağız. Türkiye güçlü bir ülke. E, nasıl çalışıldığını da görüyoruz. Kulüplerin de ne şekilde oralara yardım ettiğini hep birlikte görüyoruz. Gerçekten e, ben e, futbol camiasına, spor camiasına, diğer sektörlere her anlamda e, deprem felaketi yaşayan e, halka, o illere, e, oradaki yaraları sarmak için nasıl çalıştıklarını görüyorum. Bizim grup olarak da neler yaptığımızı biliyoruz. Bizler neler yaptık. E, her anlamda herkes e, çorbada bir tuzu var. Onu söyleyelim. Yani herkesin çorbada, bu ülkede yaşayan herkesin bu çorbada tuzu var. E, bu deprem bize e, hepimizin kardeş olduğunu, e, tek ses, tek yürek, tek nefes olduğumuzu hatırlattı. E, bu anlamda e, depremden e, çıkaracağımız pay, kapacağımız hisse de bu. E, hırslarımıza yenik düşmeyelim, kimseyle kavga etmeyelim. E, dediğim gibi yani herkes e, yani dünyada kalıcı değil kimse.
Bugün var yarın yokuz Zeki abi.
Ne olacağımızı bilmiyoruz.
Kimseyle küs kalmamamız lazım.
Evet, kalp kırmayalım, insanlara yardım edelim ve barış içinde yaşayalım. E, bugünler mutlaka dediğim gibi atlatılacak, zor günlerden geçiyoruz ülke olarak. Ama e, ayakta kalan, hepimizin ayakta kalması gerekiyor. Her sektörde eskisinin oranında daha fazla çalışıp ülke ekonomisine de katkı vermemiz gerekiyor. Ben bütün Galatasaraylılara e, yani mutlu günler diliyorum, huzurlu günler diliyorum ama deprem bölgesindeki e, Galatasaraylılara da işte e, onlar adına da gerçekten çok üzgünüz. Dediğim gibi e, vefat eden e, sadece Galatasaraylılar değil, oradaki bütün vatandaşların mekanları cennet olsun, nur içinde yatsınlar.
Amin.
Yaralılar da e, bir an önce iyileşip e, gerçek hayatlarına dönerler. Devletimiz çok büyük, bu yaralar saracak, konutsa konut, işse iş, her alanda yine e, hep birlikte e, güzel günler yaşayacağız.
Amin inşallah diyeyim. Zeki abi, e, birkaç yorum da var. Hatta bayağı yorum var. Birkaç soru da var. İstersen onları da sana aktarayım.
Evet.
Çünkü izleyicilerimiz, e, burada da yazıyorlar. Diyorlar ki, e, burada depremzede kardeşlerimiz var. Yayına katılan yakınını kaybetmiş kardeşlerimiz var. E, Allah rahmet eylesin diyelim. E, şöyle e, transferle alakalı Bertu'yu soruyorlar ama Bertu Fenerbahçe'nin gündemindeydi zaten daha önceden de biliyorsun.
Evet. Evet.
E, Djilobodji'yi sormuşlar. Djilobodji var. Figueiredo Başakşehir'le anlaştı. Figueiredo'yu sormuşlar.
Evet.
Bir de şu yorum var. Ben de aynı görüşteyim. E, şimdi Muslera zaten bir iki maç kaçıracak. E, Okan Kocuk da sırf Galatasaraylı olduğu için Galatasaray'da kaldı. Sence bir iki maç için e, Okan Kocuk'u e, güvenini sarsmaya değer mi?
Ya dedim ya, elbette ki sarsmaya değmeyebilir ama oradaki kulüplere de e, el uzatmak gerekiyor. Yani oradaki oyuncuların da, oynamak isteyen oyuncuların da elinden tutmak gerekiyor. Yani diğer kulüpler de buradaki oyuncular boşta kalmasın. Oynamaya oynamaya paslanıyor biliyorsun oyuncular. Ee, onlar da bir şekilde e, ücretlerini alacaklar, prim alacaklar. Yani onların da hayatları devam ediyor. Onların da e, ayakta kalması, mutlu olması, moralli olmaları için de bütün kulüpler e, o yaraları sarmak için oradaki oyunculardan alıp e, onları oynatacaklar. Ama e, ihtiyaç var mı dersen ben Okan Kocuk çok iyi kaleci. E, Giresunspor'da neler yaptığını gördük, nasıl penaltılar kurdan, kurtardığını da biliyoruz ama sonuçta Muslera dönecek. Bu bir gerçek.
Evet.
E, ve en fazla kaçıracağı iki maçtır. Ama bilemiyorum tabii ki dediğim gibi hani o, bütün büyük kulüpler oralardan.
Fener'le Beşiktaş'a yakışır mesela Zeki abi. Fener'le Beşiktaş'a yakışır Günay. Çünkü Fener'de, Fenerbahçe'de biliyorsun Altay Bayındır'a zaman zaman eleştiriler geliyor.
Evet.
E, Beşiktaş'ta Mert Günok oynuyor. Ersin Destanoğlu'na eleştiriler var.
Evet.
Bence aslında yakışır o iki takıma.
Ya mutlaka yani Günay diğer takımlara, her takıma yakışır. Ama dediğim gibi yani kayıtsız kalamazsın. Oradan e, taleplere hiçbir kulüp kayıtsız kalamaz. Galatasaray'da bir anlamda oraya yar, nasıl yardım için yöneticiler, başkan, e, Galatasaray taraftarı ve diğer kulüplerin başkanları, yöneticileri, taraftarları nasıl koşuyorsa Galatasaray'da aynısını yapıyor. Yani bu transfer süreci işte uzatıldı. Oralardan yine transferler yapılacak. E, yapılmalı da bence. Onların da hani ligden çekildi diye e, o oyunculara da yazık. Kulüp bulanlar olabilir, kulüp bulamayanlar. O yüzden yani bizim ligimiz içinde, liglerimiz içinde de o oyuncuların e, devamlılığı çok önemli. O yüzden de böyle transferler yapılacak. Gerek var mıydı? Bence gerek var. O oyuncuların o yaşadıkları psikolojiyi atlatmaları için onların da e, mesleklerini devam ettirmeleri gerekiyor. O nerede edecekler? İşte Süper Lig, işte T F F birinci Lig. Bu şekilde e, transferler bence doğru e, yapılmalı. E, Galatasaray'da yapacak, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Trabzonspor'da, diğer Adana Demirspor'da, diğer hepsi yapacak. Başakşehir'de yaptığı gibi yapmak zorundalar. Destektir aynı zamanda.
Hep beraber birbirimize sıkı sıkı sarılarak bu günleri de inşallah atlatacağız diyelim Zeki abi.
Evet.
Teşekkür ederim ben sana. İnşallah umarım izleyicilerimiz az da olsa e, bizleri izleyerek bir dakika bile olsa, on dakika bile olsa kafalarını dağıtabildiyse ne mutlu bize diyeyim. E, son kez sözü sana bırakayım abi, ardından yayını kapatalım.
Yani dediğim gibi e, dost kara günde belli olur diye bir atasözü vardır. İşte e, bütün dünya nasıl e, hem Türkiye hem Suriye için yardıma koştuysa önemli. Biz e, bir anlamda bir atasözü daha var. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. E, yani birlik olduk. Çok önemli bu. E, özellikle futbolda büyük sıkıntı yaşamaya başlamıştık. Yani e, maçlardan önce, maçlardan sonra e, atışmalar, e, gergin ortam, kaos futbolu, kaos ligi, hepsini unuttuk. Ortada şimdi ne var? E, dostluk, barış, yardımlaşma. Yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu gördük. E, belki tribünlerde atıştığımız, e, sohbetlerde e, sert tartışmalar yaşadığımız taraftarların nasıl kenetlendiğini gördük. Nasıl yardıma koştuğunu gördük. Ben bu anlamda bütün takım taraftarlarına, Galatasaray taraftarlarına, diğer takım taraftarlarına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, Çok iyi kenetlendik, birlik olduk. E, şimdi işte İstanbul uzmanların söylediği nedir? İstanbul depremi. Ya buradaki e, yani işte on ilimizi derinden etkileyen depremden e, hisse kapmalıyız. Yani hisse derken ders çıkarmalıyız. Ve bu dersle birlikte e, deprem ülkesi olduğumuzu unutmayacağız. Otokontrolü biz sağlayacağız. Biz nerede oturuyorsak orayla ilgili o bölgede yeni inşaat yapılıyorsa e, tetkikler yapılıyor mu, ne şekilde yapılıyor? E, gerekli mercilere bu konuda e, gerekirse biz uyaracağız. Bu otokontrolü sağlayacağız. O zaman zaten bir taraftan da kentsel dönüşüm olduğu için hani böyle acı kayıplar da vermeyiz.
Peki, e, tekrardan ağzına sağlık abi. E, izleyicilerimize de veda edelim.
Senin de kardeşim.
Umarım daha güzel, daha mutlu, daha kenetlenmiş günlerde burada buluşmak üzere diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kal.